Bugün uyandığımda vücudumun tek bir parçasını bile hareket ettiremeyecek kadar fazla ağrım vardı. İstediğim tek şey hareket edebilmek ve bu sayede ağrılarımın dinmesiydi. Sonunda yataktan kalkmam 10 dakika sürdü. Bir 10 dakikada tuvalete gidene kadar geçti. Adımımı her atışımda acıdan çığlık atıyordum. Bu çığlık tarif edilemez bir acının ifadesiydi. Üniversiteye çok küçük adımlarla, o da sokak üstünde bulabildiğim her şeye tutunarak gidebildim. Okulda gerçekten kendimi yalnız hissediyorum. Diğer öğrencilerle sosyalleşmek için hiç şansım olmuyor. Çünkü kantine inip çıkana kadar zaten bir sonraki ders başlamış oluyor. Ağrılarım yüzünden uyuyamıyorum. Hatta uzanmak daha fazla rahatsız ediyor. Eklemlerim vücudumun ağırlığı ve yataktaki basınç nedeniyle ağrıyor. Aşırı yorgunluğum bile uykuya dalmama yetmiyor. Bilmediğim şey bunun her geçen gün daha da zorlaşacağıydı. Biliyorum, yarın her şey kaldığı yerden aynı şekilde devam edecek. 8 yıldır yarınım hep aynı.